Simpaş Sigorta yarım asıra yakındır sigorta sektöründe yer alıyor. Şubelik veren ilk acentelerden, ilk 5 acenteden biriyiz. Uzun yıllardır acentelik faaliyetini yürütürken şubeler açmaya başladık. Şubelerimize açıldığı ilk günden itibaren hem eğitim desteği veriyoruz hem onlara uzaktan online eğitim desteği de sağlıyoruz. Yani her takıldığında, her problem yaşadığında, teknik desteğe ihtiyacı olduğunda buraya ulaşıp buradan online'da destek alabiliyor. Zaten çoğu tek kişi çalışıyor. Dolayısıyla ofiste veya dışarıda olduklarında da tüm teklifleri buradan bizim tarafımızdan çalışılıyor. Bilmediği tüm ürünleri biz buradan çalışıyoruz. Tabii ki bilmesi için elimizden gelen desteği veriyoruz eğitim anlamında. Ama artık eğitimi aldı, kendi yapacak demiyoruz. Yine takıldığı her noktada bütün çalışmalarını biz yürütüyoruz buradan. Bir nevi onlarla iş ortağı gibi çalışıyoruz ama her zaman arkalarında bizi hissediyorlar. Hem teknik destek anlamında, hem satış pazarlama anlamında, hem maddi destek de sağlayabiliyoruz. Yani herhangi bir şirketle ilgili sorunlarını zaten her zaman biz çözüyoruz. Şirketlerle hiçbir zaman muhatap olmuyorlar. Sadece satışa ve kendi üretimlerine odaklanıyorlar. En güzel tarafı da bu. Acente olduğunuzda tüm sorumluluklarınız daha başka başka. Yani hem şirketler var işin içinde, müşteriler var, tahsilat sorunlarınız var, işin vergi tarafı var. Bir sürü yükümlülükleri var tabii. Şube olduğunuzda onlardan muafsınız. Yani sadece o müşteri stresini yaşıyor belki. Ya da işte hedef ve üretim kaygısı taşıyor yani. Onun dışındaki sorumluluklar hepsi bizim üzerimizde.